Allah Allah.
Ne oldu lan?
Mavi çok tuhaf davranıyor. Yani aradı, seninle bir şey konuşmam lazım dedi, geliyorum dedi. Şimdi de işim çıktı gelemiyorum diyor.
Safo gibi git gel desene. Oğlum işte bunlar böyle ya. Bir sağdan estiriyorlar, bir soldan estiriyorlar. İnsanı tepe sersimine çeviriyorlar ya.
Yok abi yok. Ben karımı tanıyorum. Bu işte başka bir tuhaflık var. Yani sanki bana bir şey söyleyecek de söyleyemiyor gibi.
Ya. Sağ gelmedi mi yani? E ben Gevser ablaya gidiyorum diye çıkmış evden ya. Hay Allah ya. Tamam Gevser, tamam. Kapat, kapat. Haydi, haydi. Anda duydum. Gevser'e de gitmemiş. Ben size 50 kerem demedim mi ya? Şu yengenizin kafa yerinde gel, göz kulak olun demedim mi? Al işte. Gene nereye vurdu acaba kendini?
Anne bana ne kızıyor? Kevser abla kahveye çağırdı. Gideyim acık kafamı dinleyeyim dedi. Ya ne yapayım, koskoca kadını eve zincirle bağlayayım mı?
Sen de onunla gideydin, ne olurdu? Hep ben. Ya Demirhan'ı arayacağım diye başına bir şey gelirse? Ya kendine bir zarar verirse? Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Düşünmek bile istemiyorum Allah'ım sen koru.
Anne nereye?
Gideceğim, yengeni arayacağım. Nereye gideceğim? Allah Allah. Baba, oldu ya benden önce geldi, mutlaka ara. Boşu boşuna dönenip durmayın bari.
Tamam anne.
Aa, Hasibe nereye kız?
Fatma'ya bakınıyorum ya. Gevser'e gidiyorum diye evden çıkmış, ortalıklarda yok.
Aa, biz onu yolda gördüydük. Çamlık tarafına doğru gidiyordu.
Ne diyor? Çamlık tarafına ha?
He.
Allah Allah. Kız oradan kuş uçmaz, kervan geçmez ya. Ne öreceğimiş ya o deli oralarda?
Aman ne bileyim ben Hasibe, durup sormak aklıma gelmedi ki. Selam verip geçti gitti.
Kız, sen yolda gördüğün her bir insanı sorguya suale çekmeden bırakmazsın normalde. Hayır şimdi ne oldu ki ne? Bir selam verdin gittin. Hayırsız, faydasız. Bir işe yarayın. Ay. Hakikat kendine bir şey yapmış olmasın bu kız ya.
Anne! Anne ne oldu böyle koştur koştur nereye?
Annem, yengen kayıp yavrum. Şimdi sabayatları gördüm yolda. Böyle çamlığa doğru giderken görmüşler onu. Gidip ona bakacağım.
Çamlık mı? Ne işi var ki onun orada?
Bilmiyorum annemi ya. Vallahi çok korkuyorum, aklıma kötü kötü şeyler geliyor Mavi.
Hadi o zaman beraber gidelim.
Sen gidip kocanla konuşmayacak mıydın annem?
Ya acelesi yok şimdi, yengem daha önemli anne. Şuradan bir taksiye binelim, yürü.
Haydi bakalım.
Ah Demirhan'ım. Neredesin kuzum?
Aç mısın? Açıkta mısın? Yaşıyor mu? Bari onu bileydim. Neredesin? Nerelere gideyim? Kimlerden sorayım ben seni? Oh.